Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, güzel ülkemiz Türkiye'den ve Can Azerbaycan'dan son dakika haberlerimize sizlerle birlikteyiz. Değerli takipçilerimiz, haberimize geçmeden önce bizlere destek vermek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, dünyanın gözü Azerbaycan'da muhteşem hamle yapıldı. Kıymetli takipçilerimiz, kardeş Azerbaycan'ın Şafak Asiman yatağında doğalgaz rezervi buldu. Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi'nden yapılan açıklamaya göre Şafak Asiman yatağında 7189 metre derinlikte doğalgaz rezervi tespit edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre sahanın tam olarak belirlenmesi için ilave değerlendirme kazısının yapılacağı aktarıldı. Başkent Bakü'nün 125 kilometre güneydoğusunda yer alan Şafak Asiman yatağı 1100 metrekarelik alanı kapsıyor. Deniz derinliği 600 ile 800 metre arasında değişen yatakta keşif çalışmaları SOCAR ve BP tarafından ortaklaşa gerçekleştirildi. Değerli takipçilerimiz, Can Azerbaycan'ın bulduğu bu doğalgaz sayesinde bütün dünyanın gözü Azerbaycan'a çevrilmiş durumda. Henüz ilk buluşlara rağmen büyük oranda doğalgaz çıkan bu yatakta ilave olarak ikinci detaylı araştırma yapılacak. Bu araştırılma sayesinde bütün dünyanın gözü buraya kilitlenmiş olacak. Değerli takipçilerimiz, 44 gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda nice şehitler versek de, kanlarımızla topraklarımızı sulasak da bu çektiğimiz zorlukları şimdi aşıyoruz. Bulduğumuz bu doğalgaz sayesinde Türkiye ve Azerbaycan'ın gücüne güç katacaktır. Her zaman olduğu gibi yine söylüyoruz, Allah Türkiye yar olsun.